Woo! <laughs> Daha yüksek.
Ha?
Çocuklar, çocuklar, çocuklar! Şuna bakın.
Tam olarak neye bakıyoruz?
Şüphe Adası'na bakıyorsunuz. Bu en sevdiğim dizi. Yeni sezonunu buldum ve çıktığını bile bilmiyordum. Buraya gelmeden önce otomatik indirmiş.
Otomatik kim peki?
Ve onu nasıl indirdin sen?
Sadece izleyin.
Şüphe Adası'nda önceki bölüm.
Burayla ilgili içimde birçok his var.
Bakın başka eller.
<laughs> Burunları da var.
Bu adadaki herkesin şüpheli olduğunu hissediyorum Peruvia. Sen hariç.
Ama Randy, bence sen de şüphelisin.
Hayır!
Şüphe Adası. Eğer şüpheli kalmazsanız hayatta da kalamazsınız.
Bu ne büyük bir saçmalık böyle.
Hop hop. Bu dizide bir şeyler patlarken saçma şeyler yapan güzel insanlar var. Resmen harika.
Muhteşem!
İzleyelim.
Durun bakalım. Bu çöplük yerine size gerçek eğlence nasıl olur onu göstersem nasıl olur?
Olmaz.
Olamaz.
Sığ gölden bir manzara. <clears throat> Mutsuzluk. Dünya mutsuzluktur. Ama bakın işte bir göl. Derin mi? Yoksa sığ mı?
Şüphe Adası! Şüphe Adası! Şüphe Adası!
İyi, tamam. Sadece bir tane.